Deva Damlası karşısında hiçbir baraj durmayacak.
Yaşında.
O barajları biz yıkacağız.
Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan'la Hukuk ve Adalet Politikaları Başkanı Mustafa Yeneroğlu, Deva Partisi Genel Merkezi'nde düzenlenen basın toplantısıyla partinin güçlendirilmiş parlamenter sistem önerisini açıkladı.
Güçlendirilmiş parlamenter sistemle sistemin tam merkezinde olan Gazi Meclisimizi ayağa kaldıracağız. Taraflı Cumhurbaşkanlığı sisteminin önemsizleştirdiği meclisimize itibarını iade edeceğiz. Eskisinden de güçlü hale getireceğiz. Yürütmenin yasama üzerinde kurduğu tahakkümü kıracağız.
Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, Haber Global'de gazeteci Candaş Tolga Işık'ın sorularını yanıtladı.
Biz parti programımızı açık açık yazdık. Yeni bir anayasa Türkiye için gerekir dedik. Yeni bir anayasa.
Polatlı İlçe Kongresi'nde konuşan Babacan, Sayın Erdoğan yoksulları salgın karşısında kaderlerine terk ettiğini itiraf etti dedi.
Sayın Erdoğan nihayet günün sonunda aynaya bakmış ve bizim ülkemizde de yoksul toplum kesimlerinin salgın karşısında kaderlerine terk edildiğinin itirafında bulunmuş.
Babacan Bursa Kongresi'nde ise Erdoğan ve Bahçeli'ye yüklendi.
Ama anlaşılan Sayın Erdoğan'la o her krizin ortağı olan Sayın Bahçeli paramıza herhalde yeni sıfırlar eklemeye başlayacaklar bu gidişle.
İstanbul'da partisinin Eyüp Sultan İlçe Kongresi'nde konuşan Babacan, çocukların oynadığı alanda panzer geziyorsa Kürt meselesi vardır dedi.
Eğer bu ülkede çocukların oynadığı alanlarda panzerler geziyorsa bir mesele var ya burada. Bir sorun var.
Çekmeköy İlçe Kongresi'nde konuşan Babacan, bu iktidar mazlumların ahını alan bir iktidar oldu dedi.
Sizin gücünüz ancak bu ülkede postacı Ömer'e, öğretmen Ayşe'ye, esnaf Mehmet'e, akademisyen Şebnem'e mi yetiyor ya?
Habertürk TV'de Fatih Altaylı'nın sorularını yanıtlayan Babacan, Cumhurbaşkanı'nın 5 market talimatı başlı başına enflasyon kaynağı dedi.
Yani satış fiyatını asıl belirleyici şu anda maliyet. Ta çiftçinin maliyetinden başlıyor bu iş. Ama dedim ya, haftanın düşmanı panosu, bu haftanın düşmanı panosunda da bu 5 marketi koymuşlar. Daha önce biliyorsunuz kuru soğan depoları düşmandı.
Denizli 1. Olağan İl Kongresi'nde konuşan Babacan, kanun karşısında Dersimli Kemal'den, İzmitli Meral'den, Mardinli Mithat'tan, Osmaniyeli Devlet'ten ne farkımız var dedi.
Sizin kanunlar karşısında Dersimli Kemal'den, İzmitli Meral'den, Mardinli Mithat'tan, Osmaniyeli Devlet'ten ne farkınız var ya? Genel başkan şapkanızı takıp taraflı davrandığınız anda diğer genel başkanlarla mevzuat önünde eşitlenmeniz gerekir.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in Deva Partisi'ni ziyaretinde yapılan ortak basın açıklamasında konuşan Babacan, altı partinin parlamenter sistem istişaresini çok önemsiyoruz diyen Babacan, parlamenter sistem çalışmaları birbirinden uzak değil, aklın yolu bir dedi.
Biz bu çalışmayı çok önemsiyoruz. Ülkemizin içinde bulunduğu bu darboğazdan çıkışın en önemli araçlarından bir tanesinin, en önemli sütunlarından bir tanesinin sistem değişikliği olduğunu düşünüyoruz.
Deva Partisi Sözcüsü İdris Şahin, partisinin genel merkezinde düzenlediği basın toplantısıyla gündemi değerlendirdi.
Ana muhalefet partisi lideri eleştirilerde bulunuyor. Ona karşı zaten abartılacak bir sorun yok ki ne abartıyorsun şeklinde cevap veriyor.
Öğrenim kredisi ve burs vatandaşın vergilerinden karşılanıyor diyerek bir IBAN'da öğrenciler için verin çağrısında bulundu.
Öğrenciler burslardan şikayetçi diyor. Sayın Cumhurbaşkanı öğrencilere verilen kredi ve bursları sanki bir lütufmuş gibi öğrencilerin başına kakıyor. Sıkıştığınızda millete IBAN veriyorsunuz. Bir IBAN da öğrenciler için verin.
Deva Partisi Hukuk ve Adalet Politikaları Başkanı Mustafa Yeneroğlu, silahlı terör örgütü yargılamalarındaki adaletsizliğe tepki gösterdi.
Olan biteni idrak etmiş durumda olmadığına 1,5 milyondan fazla terörist olasılığı. 1 milyon 576 bin insanı aileleriyle birlikte hesap edelim. 5 kişilik çekirdek aileyi baz alalım. Bu soruşturmalardan etkilenen insan sayısı neredeyse 8 milyon ediyor.
Mustafa Yeneroğlu, meclise verdiği soru önergesinde KHK ile ihraç edilen Yusuf Bilge Tunç'un nerede olduğunu sordu. Yeneroğlu, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yeni yasama yılı açılışı için yaptığı açıklamada, meclisin asli yetkisi olan yasamanın Cumhurbaşkanı'nın tahakkümünde olmasıyla birlikte Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni işlevsiz kalmakla eleştirdi. Deva Partisi Ekonomi ve Finans Politikaları Başkanı İbrahim Çanakçı, orta vadeli program 2023 yılı hedeflerinin yarısına bile ulaşamayacağını tescil etmiş oldu dedi. Deva Partisi Sektörel Politikalar Başkanı Birol Aydemir, dünyada yükselen emtia fiyatlarıyla yüksek dolar kurunun elektrik ve doğalgaz faturalarını artıracağını söyledi. Aydemir, sanayi, ticarethane ve tarımsal sulama tarifelerinde elektriğe 3 yılda %168 zam yapıldığını ifade etti. Aydemir katıldığı televizyon programında umut verici cümleler kullandı. Bizim iktidar olacağımız seçimlerden önce anlaşılsa kur kendiliğinden inanılmaz derecede aşağı gelecek dedi.
Bizim iktidar olacağımız sadece bu seçimlerden önce anlaşılsa, ben size şunu söyleyeyim. Kur kendiliğinden inanılmaz derecede aşağı gelecek. Bakın kur aşağı geldiğinde her şeyin fiyatları bu sefer tekrar aşağı gelmeye başlayacak. Bunun aynısını 2002-2007'de yaşadık. Çünkü güven ve istikrar meselesi.
Tabii.
Şu anda dünyada paradan bol bir şey yok.
Deva Partisi Kadın Çalışmaları Başkanlığı birinci değerlendirme toplantısını yapmak üzere tüm illerden gelen kadınlarla Ankara'da buluştu.
Deva Partisi Sosyal Politikalar Başkanı Selma Aliye Kavaf, Balıkesir'de vatandaşlarla bir araya gelerek sosyal politikalar alanında partisinin çalışmalarını paylaştı. Deva Partisi Kurumsal İletişim ve Tanıtım Başkanı Sanem Oktar, Bölge Koordinatörü Kadriye Esra Aygün, Kurucular Üyesi Mehmet Avcı ve Çorum İl Başkanı Orhan Vargeloğlu'yla Çorum'da ziyaretlerde bulundu. Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, Zonguldak'ta maden işçilerini ziyaret etti. Deva Partisi Gençlik Politikaları Başkanlığı tarafından 40 ilde stand açılarak üye kayıt işlemleri gerçekleştirildi.
Deva damlalarımızın önünde, karşısında hiçbir baraj durmayacak. O barajları biz yıkacağız.